Çektireceksin tamam mı?
Tut kanka bunu. Eziyet çektirin amına koyayım şimdi buna.
Camiye gidelim lan, benim bu yara kalkmış.
Sularsın geçer. Cam suyu.
Ya! Bakın böyle.
Ve
Bana olduydu bu sefer sizde.
Ananı.
<laughs>
O yeter ama geri bak.
Bir şey oldu mu öyle bir çekeceksin taş yat düşecek. Ben artistlik yapıyorum lan.
Bak bak şu yapmaya çalışıyor. Şu yapmaya çalışıyor.
Traktörün arkasına bağlayacaksın bunu. Traktörün arkasına bağlayacaksın götüreceksin.
Ah.
Beyler ağzını kapatın şunun ya.
Hayır, elini elini bağlayacak. Ellerini tutun, ellerinden bir tur döndürelim. Bak kanı yalayacak mı? Al bir yala bir.
El, bak elim bırak, elim bırak. Elle, döndüreceğiz kardeşim.
Kanı yala bir.
Amına koyayım. Ah döndür. Ellemem bak.
Dur dön.
Oğlum. Bekle çarpmış oğlum.
Lan amına kodumun oğlum. Bak elini kaldırıyorsun sen.
Selim kaç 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 kaç.
Bir yarrağıma doğru. Ben mi deniyorlar orospu çocuğu?
Dönme lan.
Oğlum yere yatırın bak.
Aa bacağım. Ani yaptım öyle amına koyayım.
<laughs> Berkcan buraya bak.
Biriniz aşağıdan tutun.
<laughs>
Dur oğlum gari. Üstüne yük binsin bunu. Çek çek.
Öteni sevmiyorum ben.
Dur dur şu elimi alalım. Bin. Dur oğlum at değil misin eşek?
Yürü.
Durmuyor dur bırakma üstüne yük bindirecek.
Ha bu orospu çocuğu boynu şey oldu.
Bende de aynısı oluyor yarram, nefes mi alabildik biz?
Hadi yürü oğlum. Hadi bir oğlum ne iniyorsun sen? Ha inme.
Senin bak senin aman diyeyim çıkarım abi.
İnme inme. Yürü lan.
<laughs> Bur.
Ya oğlum ananı dili çıkarım bırak ya.
Adam yerine.
Sikeceğim ha. <laughs> Aman okudum götür.
Oğlum bu çocuğun aslan ne bağlamadı?
Hayır. Bu çocuğu yapınca gülüyor da. Sen yapınca o zaman gülmeyecek o çocuğa da.
Gel sana da yapalım. Yapacak yapacak. Yapabiliyorsan yap.
Yapabiliyorsan yap.
Oğlum salak mı? Tutacak mıyım? Bağlıyordum sonunda.
<laughs>